Kapının çalındığı andaki saati hatırlamıyorum ama çıktıktan sonra babamı aramak için saate baktığımda saat 3'e geliyordu. Yani 3.30 diyorlar ama 3.30'da çıkmadı yangın. Çünkü saati hatırlıyorum. Yani babamı sürekli aradığım için 3'e doğru geliyordu. Biz kapıdan çıktıktan bir 5 dakika sonra falan. Öyle söyleyeyim. Dışarıya doğru öyle ufak alevler de değil. Yani bayağı böyle o kimyasallar, o şey yangında bilirsiniz hani böyle mavi vesaire için için böyle yanıyor. Bak, mutfakla restorantın birbirine geçişi var. Yani mutfaktan direkt restoranta çıkış yapıyorsunuz. Dolayısıyla yani restorantın o tarafına gelene kadar ve o alevleri gördüğünüzde zaten ben kapıdan çıkıp tam kapıdan çıkarken zaten bir patlama oldu orada. Biz o alevlerin çıktığı yerin hemen karşısındayız.
Duydunuz.
Yani çok az bir mesafe var zaten, arkamız uçurum, yani çok uzaklaşma şansımız da yok. Biz böyle bakıyoruz şaşkınlıkla. Bir patlama daha oldu. O patlama olunca zaten iyice yani 4 kattı, 6. kata kadar çıktı o. Ben bağırdım. Arkadan zaten 2. katta personeller kalıyordu. Onun üstünde insanlar var ve insanlar bağırmaya başladı zaten. Yardım edin, kimse yok mu, ne oluyor? Yangın var, bizi kurtaracak olan yok mu? Ya kimse gelmiyor mu? Arka tarafta oluyor bunlar. Yani bu bahsettiğim vakit de böyle bir 15 dakika falandır. İlk çıktım ben, yangın bu hale gelene kadar gerçekten dedim herkes nerede? Babam dedim, babamı aradım, babama ulaştım. Baba dedim yanıyoruz, çıkın odadan. Onlar 3. katta kalıyorlar. Babamı aradım, baba yanıyoruz, çıkın, hemen odayı boşaltın, haberiniz var mı bilmiyorum dedim. Kızım yok benim haberim, baba dedim çıkın. Çıkın tamam, bir dur kapat falan, kapattık. Sonra babamı aradım, bir ulaşamadım. Bir 5 dakika geçti, babamı aradım. Baba çıktınız mı, neredesin sen şu an? Dur kızım pantolonumu giyiyorum. Baba dedim ne pantolonu derken zaten bayağı bir yayılmıştı. Babamın söylediği, baba kimse aymadı mı? Odada 5 kişi kalıyorlar çünkü. 5 kişi kaldıkları insanlar çamaşırhanenin şefi ve çamaşırhanede çalışan insanlar. Biz gürültü duyduk ama kavga var falan zannetmişler. Kimsenin haberi yok. Yani ben aramasam kimsenin haberi yok. Babamı ikinci kere aradığımda işte dedim pantolon da giyme, hiçbir şey yapma çünkü o kadar korkunç bir şey var ki dışarıda. Yani gerek yok, hani bir şekilde barındıracak bir şey buluruz yani. Kıyafet falan hiçbir şey önemli değil. Bu yangında da yangın kızgın yağdan çıkıyor. Suyla söndürmeye çalışıyorlar ve bacalar tıkalı olduğu için o donmuş yağlar birdenbire alev alıyor. Otel müdürü diyor ki kimseyi uyandırmayın. Yangın alarmlarını kapatın. Zaten genelde kapalı oluyor yangın alarmı. Çünkü müşteriler odalarda vesairede sigara içtiği için. Gerçi duman sensörü de hiç yoktu otelde ama Bir şekilde yangın alarmını kapatıyorlar. Yangın alarmını kapatın, kimseye haber vermeyin, sesinizi çıkarmayın, sadece personelleri uyandırın. Yarısı mutfağa gelsin, yarısı otoparka gidip müşteri arabalarını çeksin. Öyle denmiş otel müdürü Zeki Bey.